Merhaba arkadaşlar. Neredeyse her gün söylediğimiz gibi bugün de yine AK Parti kanadından Sayın Vedat Bilgin tarafından E Y T hakkında yeni açıklama geldi. Hani son günlerde E Y T konusunda müjdeyi vermiş, yıl sonuna kadar çözeceğiz demişti ya. Bugünlerde birçok değişik türde mesaj yine Sayın Vedat Bilgin'den gelmeye devam ediyor. Daha önce öyle Almanya, Finlandiya modellerini unutun, biz kendi modelimizi yapacağız demişti. En geç yıl sonu Ocak ayında meclise yeni bizim Türk modelimizi getireceğiz demişti. E Y T konusunda da bu sorunu çözüyoruz. Sözleşmeli personel sorununu çözümümüzün hemen ardından masada bulunan, dosya dosya bulunan E Y T konusunda da yeni açıklamaları sizlerle paylaşacağız dedi arkadaşlar. Bakan Bilgin kritik bir görüşmenin ardından önümüzdeki dönem içerisinde sözleşmeli personel ve E Y T sorununu çözüyoruz. Dosya dosya aşarak çözeceğiz. Türkiye'nin emekçileri endişe etmesin. E Y T'de son durumu, detayları aslında bir nebze olsun her gün yeni güncel bilgilerle Sayın Vedat Bilgin bizlerle paylaşmaya devam ediyor. Tabi diyeceksiniz ki bunlar yeterli değil. E Y T konusunda bir formül beklentimiz yok. E Y T için tek formül var, tüm hakların olduğu gibi iade edilmesi. Kim bilir arkadaşlar? Belki de yarın öbür gün bizim tek formülümüz bütün hakların iade edilmesi olacak. Belki de dört bin dört yüz kırk yedi sayılı yasanın tamamen ortadan kaldırılması olacak. Sayın Vedat Bilgin umarız böyle güzel bir müjdeyi bizlerle paylaşır. Umarız biz de kanalımızda sizlerle bunun müjdesini detaylandırırız. En azından sizin beklentileriniz doğrultusunda E Y T meselesinin sonuçlandığını görürüz. Umarız öyle gerçekleşir. Peki sizin beklentileriniz neler? Gerçekten de AK Parti hükümeti verdiği sözü tutacak mı? E Y T mağdurları artık rahat bir oh çekecek mi arkadaşlar? Aşağıdaki yorum bölümünde beklentilerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.